Aklıma başka bir şey geldi. Bu bir kız çocuğu. Annede polikistik over vardı. Daha sonra bu çocuk incelenecek mi? Onda da olabilir mi ileride polikistik over?
Olma ihtimali var. Genetik geçiş daha kanıtlanmış değil ama var.
Ergenlik çağında mı bunun üzerine düşülecekti? Daha çocuk çünkü.
Genelde polikistik over, mesela genç kızlar on üç yaşlarında adet görürler.
Hı hı.
Polikistik over ve yatkın olanlar on dört on beş daha geç başlıyor.
Orada dikkat edeceksiniz. Annede böyle bir şey varsa.
Tabii ki.
Değil mi? Bu güzel kızına da dikkat et. O da e, hiç hastalanmadan sağlıkla devam etsin. Burada bir... Siz de anne misiniz efendim?
Ben de anneyim.
Allah bağışlasın.
Ee, adım Sebahat.
Daha önce çocuk olmama üzerine tedavi görmüş müydünüz?
Evet, evet sekiz sene sonrasında oldu.
Siz de öyle.
Benim de on dokuz aylık bir kızım var.
Maşallah.
Ee, ben de Dilek Hanım gibi işte yıllardır yanlış teşhis, yanlış, e, yanlış hormon haplarıyla, yanlış tedavi sürecinde gebe olma şeyim çok fazlaydı yani. O yüzden de
Biraz daha yüksek sesle alalım. Evet.
e, çok fazla kilo, yirmi yirmi beş kilo birden evlendikten sonra, yani birkaç sene içinde bir yirmi beş kilo aldım birden.
Evet.
Yanlış hormon <clears throat> haplarıyla, ilaçlarıyla, yanlış tedavi. Ee, sonrasında
Peki sizde de öyle tüylenme, sivilce bir şeyler oldu mu?
e, sivilce olmadı ama kıllan tüy de olmadı. Yalnız ben senede Halit Bey'in dediği gibi dört kere, bazen üç kere, beş ayda bir, altı ayda bir, o da çok kısa süreli.
Gencecik bir insansınız. Bir sıkıntı, stres yok ama böyle bir şey yaşıyorsunuz.
Ee, evet, çok fazla stres, çok fazla sıkıntı, vücuttaki şişlik, kilo, e, deng yani kendimde dengesizlik, çok fazla asabi, yani birçok şeyi yaşadık.
Evet. Çocuk da istiyorsunuz, olmuyor da, değil mi?
Evet, onun şeyi çevreden gelen tepkiler.
Vakit geçiyor gibi geliyor.
E, sekiz sene bu şekilde <laughs> devam ettik ki e, ta ki Halit Bey'le karşılaşana kadar.
Evet. E bunun tanısı bu kadar zor mu konuyor böyle sekiz sene zaman geçmiş
Tanısı zor konmuyor da ilk başlarda e, tedavi şekli yalnızca doğum, kadın doğumcuya geldikleri zaman adet düzensizliği, bir, bir doğum kontrol hapı veriliyordu.
gibi ona yönelik. Hmm, anladım.
Bir de tüylenme gücü.
Çok yönlü araştırma gerektiriyor.
Evet.
Evet.
Anladım, anladım. Sonra siz de tüp bebek yoluyla mı bebek sahibi oldunuz?
E, tüp bebek artık o aşamalara gelmiştik ama e, birden bir buçuk aylık hamile olduğumu <laughs> öğrendim.
Maşallah, maşallah, ne güzel.
Bir rahim ağzında bir birleşiklik vardı Halit Bey'in küçük bir operasyonla ve daha sonrasında bir buçuk aylık gebeydim öğrendiğimde.
Tabii sürekli tetkik altında olunca başka şeyler de ortaya çıkıyor.
Evet.
Onları da görüyorsunuz.
Evet.
Kesinlikle.
Kontrol altında olduğu için bebek sahibi oldunuz.
Evet. Evet, evet.
Ee, başka kardeş düşünüyor musunuz çocuğa?
Ee, tabii ki ama biraz daha geçsin. Tabii ki tek e, bende de evet, Murat Bey'in hastasıyım hala.
Sizde de diyet var, kontroller var. Evet, evet, evet.
Kilo verme, hamilelikte bir e, kırk altı kilo alınca kırk beş kırk altı kilo, e, bir yüz altı kiloyla doğum yaptım.
Evet.
Şimdi o kiloların bir kısmını attık, biraz daha var. Murat Bey hala <laughs> devam ediyoruz.
Yine diyetle ilgili e, şeylere devam ediyorsunuz.
Diyetle, e, işte insülin yine bende de işte şeker şeyi
Bunlar yerine gidelim.
Hı.
olduğu için.
Onlarla beraberinde e, dengeli bir beslenmeyle veriyoruz kilolarımızı inşallah. Murat Bey'in destekleriyle.
Ay eyvah, ben böyle güzel kızları ağlatırım çimdikleyip. Bak gördün mü? <laughs> Bir şey soracağım. Peki e, burada başka bir şey daha var. Şimdi çocuk sahibi olmuş hanımlar var burada. Anne olmuş hanımlar var. Bizim bir izleyicimiz var, sürekli izleyicimiz.
Evet.
O kendi problemini bize yansıttığı için ben acaba öyle mi diye sizlere sormak isterim. E, Yüksel Şahin değil mi? Yüksel Şahin, evet bizim izleyicimiz.
Şimdi doktor bey, ben e, on sekiz yıl evvel evlendim. Evlendiğimde e, ilk şikayetim aslında benim e, yüz çevremde genişleme oldu. Tüylenmeler çok azdı. O kadar e, sorun yapacak kadar değildi. E, bu e, dişlerimde seyrelme oldu. Daha sıktı. Resimlerim var. E, bekarlık resimlerim güldü var.
Çocuklarınız var mı Yüksel Hanım? Var.
Bir oğlum bir kızım var. E, ilk evlendiğim dönemlerde yüzümde hemen hemen yok gibiydi. İlk bacak bölümlerinde. Daha sonra sonra ellere, kollara e,
Bunu gör, gö, sakıncası yoksa şöyle bir kenarından görelim. Doktor Bey lütfen sizin görmeniz için.
Evet.
Bakın.
Evet.
bu şekilde, e,
Görüyor musunuz?
Görüyorum.
bacaklarım da aynı şekilde, e, yüzüm de daha önce ilk etapta ağdayla e, çözmeye çalıştım. E, ağdayla e, olmadı çünkü sertleşmeye başladı. Zamanla sertleşmeye başladı.
Aynalara, aynalara dargınmış Yüksel Hanım. Bize ilk bunu anlattı. Evde aynaya bakmak istemiyorum.
Yok, benim evde sağlam bir ayna yok. Saçlarım çok uzundu. E, e, ilk önem, e, şeylerde burada mesela resimlerim de var. Daha sonra saçlarımı kestirip yüzümü saklamaya, e, bir toplumda e, çenemle, elimle çenemi kapatmaya çalıştım.
Başladım.
Peki bir ses kalınlığı var. Ee,
Var.
Sesim de, sesim de sonradan, e, sesimde kalınlaşma oldu. Ellerimde büyüme. Ayaklarım otuz sekiz. Ama e, bir de sürekli şey, e, adet düzen, düzenli, adetlerimde herhangi bir problem yok.
Evet.
E, eşimle evliliğimde de herhangi bir problem e, yok gibi ama soğuk kadın olduğumu söyler.
ha eşinle problem yok öyle mi? Ben yanlış hatırlıyorum.
E, yok derken e, var, tüylenmeyle ilgili var. Yani artık ben e, bir nevi e, yani içimden gelmiyor.
Soğuk kadın diyorsanız.
Ne kadınım ne erkeğim.
Anladım.
Allah Allah. Bu hale gelebilir mi bu hastalık? Bu hastalık olabilir
Yani cinsel
E, tedavi
mi?
isteksizlik.
edilmezse gelebilir. Aslında tam tersidir. Androjenik hormonlar daha çok cinsel isteği artırır normal şartlarda baktığınız zaman. Ama e, tabii ki kendinin ne olduğuyla ilgili sorunu olduğu için o daha psikolojik oluyor.
Tanımlayamayacak halde.
Ama androjeni birine verdiğiniz zaman, hatta menopozdaki kadınlara androjeni şey karşılığı verirsiniz. Cinsel isteksizlik karşılığı androjen eklersiniz.
Evet.
Fakat buradaki durum daha farklı. Sanki biraz daha kompleks gibi. Çünkü yalnızca dediğim gibi androjenin yaptığı etkiler yok. Belki büyüme hormonunun da fazla salgılanması söz konusu olabilir.
Peki bu neden olabilir?
Şimdi doktor bey, ben
Ee,
Hipofizden.
bir de şunu diyeyim, ben on sekiz yıl evvel, otuz sekiz yaşındayım.
hipofizden.
E, on dokuz, on sekiz on dokuz yaşlarındaydım. Evlenmeden önce bir doktora gittim ben.
Evet.
E, doktorla görüştüm bu hormonal sesimin kalınlığı, dişlerimin seyrekleşmesi, yüz e, çenemin e, daha da genişlemesiyle şikayetle ilgili gittim ben.
Ayrılmaz. Evet.
Tabii bundan altı yıl önce de ben de e, şey dediler hatta, beyinde tümör. Beyin tümöründen kaynaklanabilir. Ama ben e,
Hipofiz dediğimiz şey işte o beyindeki olacak şey.
Nereye gittin hanımefendi?
beyin tümörü.
Peki siz polikistik over açısından
Ben hiçbir yere gidemedim.
Bence bence şöyle, şimdi biz de araştırabiliriz.
araştıracak mısınız? Araştırmak gerekir mi yani?
Bir de endokrinoloji uzmanları var dahiliye.
Hmm.
Ondan sonra yani bütün tetkiklerinin yapılıp hepsi bir arada olabilir. Çünkü büyüme hormonunun fazlalığı da androjenleri artırabilir.
Olabilir diyorsunuz.
Ondan sonra çünkü genelde kıllanma, hani demin bahsettik, göbek türü şişmanlık falan yapabilir ondan sonra, ama bu çenede büyüme, dişlerde ayrılma biraz daha başka şeyle ilgili gibi gözüküyor.
Evet.
Bir de çok ihmal edilmiş.
Ee, Yüksel büyük bir çaba, çaba için, evet, aynaları kırmış yani o derece kendi anlatıyor.
Yani aynalara bakmamış ama kendini de göstermemiş yani.
Birkaç kere programa geldi.
Şimdi bir de ben cuma günü bir olay yaşadım. Bu beni çok etkiledi.
Lütfen bu cuma günü yaşadığı olayı hep beraber dinleyelim.
Çok etkiledi. E, çünkü şöyle ben e, eşimle çalıştığım firmada tanıştım.
Evet.
Ben bir iş hanımıydım, çalışıyordum. E, kendim makyajımı yapardım, kendime bakardım, saçlarımı şeklen şekle sokardım. Kendimle çok barışık bir insandım. Yaşama, hayat dolu bir insandım. Yani
Bu kim bu? Kardeşin mi? Oradan görebiliyor musun?
ben, siyahlı ben.
O yanındaki hanım kim? Ark Tamam.
Arkadaşım, arkadaşım.
Biraz daha eski bir halini görüyoruz.
Bir bakabilir.
Benim o e, yani sekiz sene önceki halim. Hiçbir ağda yapmadığım, kaşımı dahi almadığım resimlerim.
Ne oldu peki? İşle ilgili bir şey sorun mu yaşadı?
He, yani ben çalışan bir insandım.
Burada da var ama baksana çeneye.
Hiçbir zamanda hiçbir şekilde problem e, olmuyordu. Evet, bakışlarıyla oluyordu.
Şimdi çalışıyor musun Yüksel? Şimdi çalışıyor musun?
Yok, çalışamıyorum. Neden çalışamıyorum?
Bir işe girmişsin galiba, bir sorun yaşanmış orada.
Çünkü evet ben e, pazartesi günü işe başladım ve başladığımda şey dediler bana, saçlarım böyle e, salıktı. Çünkü e, yüzümü çok kısayken alamıyorum. Büyümesi gerekiyor. Ben e, şey kullanıyorum. E, tüy makinesi, Braun tüy makinesi kullanıyorum.
Bak marka da söylüyor. Bırak markaları şimdi.
Pardon.
Sen kendi derdini anlat ya.
<laughs> Pardon.
Boş ver.
Onunla alıyorum he.
Ha.
Yani onun da bir şey var mı bilmiyorum. Onunla alıyorum ben o şekilde ancak.
Aldıkça da artar tabii öyle şey.
Yani iple ağdayla olacak iş değil.
Hı.
Zaten iple de
Değil.
Hayır şeye girmiş,
ağdayla da Brown'la
Ben şimdi
bulaşık işine girmiş.
yani
Bulaşık işinde çalıştırmamışlar ellerim böyle şey diye.
ben şimdi işe girdim. Ben işe girdim.
Özetle ben anlatayım Yüksel.
Yani ben iş yerinde bulaşıkçıyım.
Ha.
Yani bulaşık yıkayacağım. Ben yemek yapmayacağım, servis yapmayacağım.
Murat.
Ve bana dedikleri şey e, daha üç günlük işçiyim. E, hanımefendi kollarınızı alın veyahut da bandajlı bir şeyle kapatalım.